Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta iki tane mega kutu açacağız. İnşallah bir karakter çıkar. Şimdi oranları göstereyim size. Oranlarım bayağı bir yüksek ama 3 ay 3-4 aydır karakter çıkmıyor. Bakın. Destansı Savaşçı 0.5876 kesin destansı çıkacak ama neyse, bir başlayalım. Şuradan ilk mega kutuyu açıyoruz. 6 yazdı. Kesin karakter çıkacak. Hadi bismillah. 3 2 karakter çıkıyor. Oo. Tara! Tara çıktı. Oo. Sokak ninjası Tara çıktı. İnşallah bundan da çıkar. Hayır, çıkmadı ya. Bence çıkmaz. 3 2 çıkmadı. Bonus geldi. 200 katlayıcı. Ama arkadaşlar Tara geldi. Bakın. Çok iyi ya. Bir başlayalım hemen. Evet, ilk golü attık. İnşallah öbür goller de gelir. Evet, maç kazandık. Bayağı bir kolay oldu. Arkadaşlar bir de güncelleme geldi bu oyuna. Hatta size yeni çıkan karakteri de göstereyim. Şurada hemen. Gale, adı Gale'ydi. Bir sizin için bir deneyelim. Bakın arkadaşlar, buz gibi bir şey atıyor. Kar topu mudur nedir? Hatta ultisi dolduğunda da şöyle bir farklı şey atıyor, kendisi geriye gidiyor.
What does this button do?
Bakın. İşte böyle.
Arkadaşlar ben de
Arkadaşlar.
Neyse. Boş verin ya.
Let's play! Smack attack!
Ha bir de bir tane daha mega kutu açacaktım. 60 elma, 67 elmasım vardı. 60 elması açıyorum. Hadi. Of ya. Çıkmadı. Keşke çıksaydı. Çıkmadı. Of. Bu da arkadaşım işte. Pen falan bir şeyleri var. Hazır verdik. Video çekiyorum yazayım. Bir başlayalım. Vallahi çok güzel oldu ya bu tarağın çıkması. Bayağı bir sevindim. Yani 3 aydır karakter çıkmıyor. 3 mega kutu. Yani toplamda 15 tane mega kutu açtım. Onun arasından bu kadar çıkması normal bir şey. Çok normal hem de. 13 mega kutudan bir tane karakter tek. Yani 15 mega kutudan. 0 haydi.
I'm so overpowered about this.
Have much fear, Mortis is here.
O da Mortis'i seçti. Hadi bir başlayak. Kadın da dakika bir diyor. Tara var ya. Of ya bu ne biçim şey. Hele şükür şunu öldürebildim.
Aha, gol attık. Öldürdüm.
Mega arkadaşlar.
İnşallah ileriki zamanlarda da mega kutudan karakter çıkabilir. Poco'nun profil resmi de değişti. Bir de Pam'in şekli değişti. Şu iyileştirici özel gücü de değişti. Zaten eğer Brawl Stars oynuyorsanız bana istek atabilirsiniz. Şurada görüyorsunuz zaten altta. Öldürdüm. Of ya. Şu Max'ten de gıcık alıyorum. Öldürmesinden tabii karakter kendisi iyi. Ah, şunu da biraz canına getirdim ama bir işe yaramayacak da. Bu ne ya? Max son seviye mi? Son seviye de değil. Anca ben saklanayım. Hayır. Oo. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bana istek atmak isterseniz atın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.